Doğru. Ay dünyadan uzaklaşıyor. Ay her yıl gezegenimizden yaklaşık 3,8 santim uzaklaşmaktadır. Yaklaşık 50 milyar yıl boyunca da böyle devam edeceği tahmin edilmektedir. Dünyanın aksine ayın atmosferi yoktur. Bu ayın kozmik ışınlardan, meteorlardan ve güneş rüzgarlarından korunmasız olduğu ve büyük sıcaklık değişimlerine sahip olduğu anlamına gelir. Atmosferin olmaması ayda ses duyulmaması anlamına gelir ve gökyüzü her zaman siyah görünür. Dünyadan ayın hep aynı yüzünü görürüz. Bunun nedeni ayın dünya ile senkronize bir rotasyona sahip olmasıdır. Yakın tarafı parlak antik kabuklu yaylalar ile belirgin çarpma kraterleri arasında boşlukları dolduran büyük karanlık ovaları ile işaretlenmiştir. Ay, Güneş sistemimizdeki 5. en büyük doğal uydudur. 3475 kilometre çapındaki Ay, Jüpiter ve Satürn'ün büyük uydularından çok daha küçüktür. Yaygın bir teori, Ay'ın bir zamanlar dünyanın bir parçası olduğu ve nispeten gençken dünya ile çarpışan devasa bir nesne nedeniyle kopan bir yığından oluştuğudur. Ay gece gökyüzünde her zaman mükemmel bir şekilde yuvarlak görünse de aslında daha çok oval bir şekle sahiptir. Tıpkı dünya gibi ayın da kendi depremleri vardır. Bunlar dünyanın yer çekiminden kaynaklanır. Ay astronotları Ay'a yaptıkları ziyaretlerde sismograflar kullandılar ve yüzeyin birkaç kilometre altında küçük ay depremlerinin meydana geldiğini ve kırılmalara ve çatlaklara neden olduğunu keşfettiler. Bilim insanları ayın tıpkı dünya gibi erimiş bir çekirdeğe sahip olduğunu düşünüyorlar. Ayda su, yüzeyde ve altında toz ve mineraller içinde sıkışmış buz şeklindedir. Su, ay yüzeyinin sürekli gölgede olan, bu nedenle çok soğuk olan ve buzun hayatta kalmasını sağlayan alanlarında tespit edildi. Aydaki suyun kuyruklu yıldızlar tarafından yüzeye getirildiği düşünülmektedir. Lütfen videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.